Rize İzdiham Kitap Okuma Hareketi'nin ilk buluşmasına gidiyoruz. Yani sadece sosyal medyadan duyuru çıktığımız için bugün sadece ikimiz de olabiliriz. Bunun yapılmasını sağlıyorum.
Çok ağlamış falan, üzülmüş eğer oraya biri gelirse diye.
Sen eğer dosyanı Word'e aktarabilirsen ve kendin evet bunu kitap yapabilirim, bu kitap olabilir dersen, Defterlerim mi?
Bulunduğu yerde norm açığı oluştu. Farklı bir durum. Ve orayı çok istiyor.
Defterlerini Word'e aktarabilirsen ve güzel bir çalışma yaparsan, e, biz bunu çok kısa bir süre içerisinde Rize İl Milli Eğitim Kitaplığı diyerek normal bir yayın evinden basabiliriz.
Tamam. Ö- olabilir. Şimdi yine tekrar değerlendirdim. Tabii tabii. Yani hani o onu bırak.
Tam olarak var mı yok mu diyorduk ama bunu da yapmak istiyorum. O yüzden o dosyanı değerlendirelim.
Orada var mı o?
Yok, bu şey hocam,
Yeşil
Grafikere haciz geldi.
grafikere haciz geldi.
Ha evet, adayını o o a, grafiker aşık olduğu için e, için tasarlanamamıştır diyor.
O kapak çok güzeldi. Olduğu için kapak yok.
Yeşil üzeri siyah.
E, kapak yapılamamıştır. Dedim ki işte bu benim ki içeriğini okudukça okudukça tam benim kafadan. E, çok enteresan şeyler vardır. Hepimiz ölecek yaştayız. Kitaplarını okursanız Bülent Parlak'ın e, her satır arasında ölüme aşık, hayatı sevmeyen bir şey var. En sevdiğim ifadelerden birisi şurada kıyamet
Kıyamet kopma ihtimaline karşı
Kıyamet kopma.
kopma, evet. Kıyamet kopma ihtimali karşı abonelik faaliyetimiz yoktur.
aboneliği yok.
Yani ya diyor ki nereden aklı böyle değil. O bir anda o bak evet. <laughs>
Hocam büyük tevafuklar var burada.
Evet. Evet. Üçüncü sayıya yazdım ve beni Rize'ye götürdün derdim ona.
Evet. Olmuştu. Allah nasip. Bir de elli üçüncü sayfadaymış şiir hocam.
otuz yedi.
Yok canım. O öyle değil. <laughs> Ben de öyle mi? Ay, yok canım diyecektim. Şiirlerim kırıldı kanadında sevgili. Bir sis penceresinde kayboldu harfler. Yokluğundu şiirlerimin katığı. Gözyaşlarım mısralarıma mürekkep. El sallayışın çarpıyor zihnimin duvarlarına. Oysa ne de şiir kokardı sokaklarım. Beyaz kireçli duvarlara yazardım ismini mahalle bekçisinin yokluğuna sığınıp. Bir simit parçasına sarıp hasretini martılarla yolladım her sabah. Dalgaların dövdüğü vakit duvarları, rüzgarların uğultusuna karışırdı yüreğime vuran yazın acısı. Bak yine çığlık çığlığa martılar. Anlıyorum artık dillerinden. Uzaklardan, ta uzaklardan selam var. Kırgın yine yüreğim taş döşeli sokaklara. Kırgın yakınıma yanaşmayan uzaklara. Kavgamın kızıl rengini değil, kalbimin rengini yazasım var. Papatyanın beyazlığına. Bak yine kırıldı tüm heceler. Gündüzler sarmıyor yalnızlığımı. Bir şiir anladı beni, bir de geceler.
E, aynen.
Evet, babasına karşı öyle bir şey vardı. Eee, şimdi daha iyiler.
Hocam.
Herkes aşık oluyor ama böyle şiir yazamıyor işte.
<clears throat> Otobüsleri görünce anımsıyorum yolculuklarımı. Her bir otobüste arka köşedesin sanki. Tabelaların renkleri değişirdi her bir satırda. İstikamet yol alırdı baktığın yönde. Sonsuzluğa çıkardı asfalt sensizliğe yürüdüğümde. Sevil.
Sonsuzluğa çıkardı asfalt.